Evet, biliyorsunuz son periyot bizim adımıza iyi geçmemişti. Puansal manada geri kalmanın yanında bu periyotta yavaş yavaş bunun da moral bozukluğu, psikolojik olarak da negatif etkiler bırakmaya başlamıştı üzerimizde. Bu maç bizim adımıza hem puan anlamında çok önemli bir karşılaşmaydı her maç olduğu gibi, hem de yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başlayan moral motivasyonumuzu tekrar yükseltmek, yeni bir başlangıç yapmak adına çok değerli bir maçtı. Rakibimiz de ligin en formda takımlarından bir tanesi olan Kayserispor'du. Bu düşüncelerle maça hazırlandık. Niyetimiz rakibimize oyun içine girersek önde baskı yapmaktı. Onların yapacağı önde baskıyı dönem dönem pasla, dönem dönem de direkt toplarla aşmak gibi bir planımız vardı. Sahaya baktığınız zaman bugün evet daha çok isteyen, daha çok pozisyona giren, daha fazla ikili mücadele kazanan bir Rizespor vardı rakibine oranla. Kayserispor'un da tabii ki hücum hattında önemli oyuncuları var. Nazon, Boumarte, Cardozo, Mane ve tecrübeli orta saha oyuncuları. Hatta beklerinden Gökhan ve Hasan Ali de hücumcu. Yani her an çok tehlikeli bir takım. Onlar da pozisyon buldular mı? Evet, buldular. Uzun süre sonra gol yemememiz bizim adımıza sevindiriciydi. Dediğim gibi bence sahadaki oyunun karşılığı bir galibiyet aldık. Umuyorum bizim için yeni bir başlangıç olmuştur. Bunun vereceği, bu 3 puanın vereceği moral ve psikolojik rahatlamayla puan olarak asla rahatlayamayız. Ama en azından psikolojik özgüven rahatlamasıyla inşallah tekrar çıkışa geçen bir Rizespor oluruz ve camiamıza izlettiririz. Fark etmez.
Hocam bir pozisyonda hakem saatini gösterdi, siz de itiraz ettiniz. Yani sarı kartsa sarı kart vermesi gerekiyor. 64. dakikanın içerisinde siz de söylediniz niye saatini gösteriyor diye. 64. dakikada yani bizim izlediğimiz kadarıyla net kırmızı kart, penaltı VAR'dan gelmedi. VAR'da yine zannedersem Ali Palabıyık vardı aldı. Bilmiyorum pozisyonu izleme fırsatı buldunuz mu? Agresif tavırlar
Nasıl bir pozisyonda kırmızı kart?
Zekiri'nin düşürülme, evet, faul bizim izlediğimizde hiç temas söz konusu değil hocam.
Zekiri Gökhan mücadelesi. Öncesinde faul çaldı ama bakmadım. Faul var mı?
İzlerseniz değerlendirirseniz.
Evet.
Yine yabancı bir oyuncunun top toplayıcıya sert bir müdahalesi vardı şeklinde. Yani Yani hakem konusunda işin açıkçası çok fazla konuşmuyorsunuz ama herhalde Türkiye Ligi'nde bir penaltı verilen, o da sadece Trabzonspor'a karşı bir Rizespor var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl izliyorsunuz? Yani Ankaragücü maçından sonra konuşmamak lazım hakemlerin iyiliği için dediniz ama biraz da düşündürücü oluyor işin açıkçası.
Evet, aslında pozisyon pozisyon gitmek gerekirse bizim için umut vaat eden bir ataktı. Hakem bu pozisyonun sarı kart olmadığına yorum getirseydi ve karar verseydi, o maçın başında olan pozisyonla alakalı söylüyorum. Burada ben saygı gösterirdim, yine saygı gösteriyorum ama eğer ki bunu zamandan dolayı, dakikadan dolayı vermediyse buna katılmam mümkün değil. Çünkü sarı kart her dakikada sarı kart, eğer pozisyon sarı kartlık ise. Zekiri Gökhan Sazdağ mücadelesini izlemedim ama baktığım zaman hakemin normalde oyunu devam ettirme inisiyatifinde olduğunu gördüm ama sonuçta Gökhan'ın yaptığı hareket kırmızı karta yol açacağı için bir orada hücum faulü tercih etti. Dediğim gibi izlemedim. Yorum yapmayayım. Ya top toplayıcı çocuk, onu görmedim. Öyle bir şey olmuş herhalde. Yani inşallah biz topu vermekte gecikmemişizdir. İnşallah top toplayıcılara öndeyiz, topu rakibe yavaş verin dememişizdir inşallah. Çünkü bir önceki deplasmanda küçücük çocukları kendi zihniyetiyle zehirleyen, top toplayıcı çocuklardan bahsediyorum. Topları atmaması için o küçük, çok değerli çocuklarımızı negatif organize eden, kendi kötü zihniyetlerini yeni neslimize de aşılamaya çalışan bir ortam gördüm bir önceki deplasmanda. Eğer bizim top toplayıcı çocuğumuz topu geç verdiyse ben bunu takipçisi olacağım. Böyle şeylere bizim ihtiyacımız yok. Artık bu çağın futbolunda bunlara tenezzül etmemek gerekir. Ama sonuçta o bir çocuktur. Böyle bir şey yaptıysa da tabii ki daha hoşgörülü davranmak lazım. Ama zaten yeterince etikten uzak bir futbol kültürümüz var. Bari burada biz çocuklarımızı koruyalım. Maç seyreden çocuklarımızı, top toplayıcı çocuklarımızı, tekrar söylüyorum, kendi Ucuz düşüncelerimizle o çocukları zehirlemeyelim. Yere gelmişken onu da söyleyeyim çünkü dönem dönem statlarda bunu yaşıyoruz. Öndeysek topu verme, gerideysek hızlı ver. Bunlar çok ayıp şeyler. Bunlar çok basit, çok ucuz şeyler. Hele çocuklar üzerinden yapılması daha da düşündürücü.
Hocam tebrikler. 5 hafta sonra gelen bir galibiyet. Son 5 haftaya baktığımız zaman gol atmakta bile güçlük çeken bir Çaykur Rizespor vardı ve çok gol yiyen bir Rizespor vardı. Bu da takımın oyuncular üzerinde bir stres ve gerginlik yaratmıştı. Siz de biraz evvel altını çizdiniz. Galibiyet özgüven oldu ama maçın kırılma anı herhalde Shelvey'nin atmış olduğu frikik golüydü. Hem takımın gerginliğini, stresini aldı hem de bir rahatlatma getirdi. Shelvey ile ilgili neler söylemek istersiniz? Ve o gerginlik ve stresini aldı.
Evet, maç öyle bir maçın gidişatı vardı ki ya biz tamam gol atabiliriz. Çocuklar istekli, rakip ceza sahasına rahat gidiyoruz ama orada son karar, son vuruş zamanlaması tercihlerinde sıkıntılar var. Ama bu arada da dediğim gibi Kayserispor takımı her an gole açık bir takım. Hücum silahları var. Dediğiniz gibi kazanamama durumumuz da var. Bir efor sarf ediyorsunuz, skoru alamıyorsunuz. Dakika dakika bunun gerginlik seviyesini arttırma potansiyeli var bu durumun. Ama yani Shelvey zaten onun kariyerinden, kalitesinden bahsetmeme gerek yok. Ama yani takımının ona en ihtiyaç duyduğu anda işte bir kaliteli vuruşla belki az oyuncunun gerçekliği, bazı oyuncuların oraya plase vurduğunu, kalecinin kapattığı köşeye sert plase vurduğunu biliriz ama bir özgüvenle o dar açıya şut atmak kaliteli oyuncuların yapabileceği bir iş. Golden öte bugünkü genel performansından, takımın gidişatına olan baş kaldırısından dolayı memnunum. Tabii ki Shelvey sadece bu işin bir ayağı, önemli bir lideri saha içi. Ama genel manada bütün oyuncuların bugün hatalar yaptık. Bazen istediklerimiz olmadı, bazen pozisyonlar verdik. Ama bugün sahaya çıkacağız ve reaksiyon vereceğiz. Bu duruma tabiri caizse futbol olarak isyan edeceğiz noktasında bütün oyuncularda bu bilinci gördüm. Onun için onlara da yeri gelmişken teşekkür ediyorum.
Hocam sahada karışıklıklar rastladık, gördük, gözlemledik. Özellikle teknik sorumlu olarak Burak Yılmaz'ın protokol tarafına doğru bir hamleleri vardı ve kırmızı kart da gördü. Siz bir teknik direktör olarak, teknik sorumlu olarak saha içerisinde bu tür durumları nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de oradaydınız, siz de o kargaşadaydınız. Neler oldu orada, yakın bir pozisyona açıklama yapar mısınız?
Evet, o demin ilk soruda gelen başlangıç işte Herhalde topun ben görmedim verilmemesi, geç verilmesi, buna olan tepki, diğer oyuncuların o bölgeye doğru işte yoğunlaşması, küçük itiş kakışlar. Evet ya, biz teknik adamlar dönem dönem sinirlenebiliyoruz. Gerçekten teknik direktörlerin üzerindeki yük belki stadyumdaki her bir bireyin üzerindeki yükten çok daha ağır. Yani Burak Hoca'daki bugün olduğu gibi bunun da bazen böyle tepkisel yansımaları olabiliyor. İsterdim ki bütün maçı beraber bitirelim ama dediğim gibi bazen hepimiz sinirlenebiliyoruz. O da öyle bir an yaşadı. Geldiği günden itibaren Kayserispor'la gerçekten iyi sonuçlar aldı ve tabii ki analiz yaparken gördüğümüz sahadaki oyunu değişen bir Kayserispor'da vardı. Tekrar modu yükselen bir Kayserispor vardı. Bence çok iyi gidiyor. Ona da başarılar diliyorum, ne diyeyim.
Hocam bir soru daha sormak istiyorum. Gustavo büyük umutlarla alınmıştı Gustavo ama çok da karşılığını veremedi. Haftalarda da daha sonra da oyuna girdi. Bugün ilk defa uzun bir aradan sonra ilk 11'de görev verdiniz. Onunla ilgili neler söylemek isterseniz, tam performans sergileyemiyor herhalde.
Evet, yani sonradan genelde kullandığımız bir periyot yaşadı Gustavo. Ligin başında çokça kullanıyorduk ama işte başka oyuncuların formu yükseldiği zaman tabii ki Benhur iyi performans gösterdi. Zekiri uzun süre iyi performans gösterdi. Orada açıkçası Gustavo biraz geride kaldı ama aslında son haftalardaki Zekiri performansından Zekiri'yi biraz üstüne gitmemem gerektiğini, belki bazen dinlendirerek daha iyi noktaya getireceğimizi hep beraber düşündük. Ve Gustavo zaten inandığımız bir oyuncu. Ben bugünkü performansının o bahsettiğiniz aradan sonra dönüş anlamında gayet kabul edilebilir olduğunu düşünüyorum. Benhur'un da sakatlığı var. Burada her oyuncuya ihtiyacımız var. Siz de çok iyi bilirsiniz ki bazen uzun süre bekleneni veremeyen oyuncular ligin son periyodunda bir çıkış yakalayıp takımlarını sırtlayabilirler. Gustavo'dan da beklediğimiz tam da bu. Bugün de onun bence pozitif bir adımını attı.
Hocam son sözünüzden bahsetmek istiyorum. Benhur'un son haftanın ligde yetişme ihtimali var mı? Bu bir. İkincisi hocam, bugün bir farklılık gördük taktik olarak. Kaleci Gökhan son adam orta saha elemanı gibi direkt paslara yöneldi. Özellikle John John Şen. Bu saha zeminiyle alakalı mıydı? Orta sahada pas yapmayı tercih etmeyip direkt paslarla mı gittiniz? Özel bir çalışma mıydı? Üçüncüsü de Cuma günü Galatasaray maçı. Teşekkür ederim.
Bir.
Benhur döner mi?
Evet. Ya Benhur'u çok zorlamamız gerekir.
Yetişir mi?
Son derece kritik bir ameliyat oldu.
Evet.
Yani süper bir rehabilitasyon geçirmesi lazım. Yani Benhur'u görünen o ki bu noktada zorlamamız hiç doğru olmaz. Fenerbahçe'de Becao'nun geçirdiği ameliyata benzer, biliyorsunuz yeni yeni daha
Toparladı.
toparladı. Takımın kulübeye herhalde takip ettiğim kadar sahaya girmedi. Biz onu önümüzdeki sene dönecekmiş gibi şu anda planlıyoruz.
Gökhan bu maçta özellikle
Şöyle Burak Hoca ile beraber Kayserispor'un çok net önde baskı yaptığını ve burada birebir eşleşmeleri denediğini, gerektiği zaman merkez defans oyuncularını, stoperlerini de öne çıkarabildiklerini gördük. Mesela bizim santrafor ve 10 numaramızı takip ederken kendi bölgelerini boşaltıp öne çıkabiliyorlardı. Burayı direkt toplarla geçip onları stoper olmadan arkada yakalayabilir miyizin bir çalışmasını hafta içi yapmıştık. Birkaç aksiyonda iyi oldu. Yani bizi bir anda 3.
çok iyi oldu.
bölgeye taşıdı. Orada daha efektif olabilirdik, sonlandırabilirdik ama maç öncesi ya sahanın da etkisi var mı? Evet ama %50. Kayserispor maçlarını seyrederken uygulayabileceğimizi düşündüğümüz bir opsiyon olarak kullandık.
Galatasaray son
Galatasaray maçı. Yani nasıl?
10 hafta içi konuştuk.
Hafta içi konuşsak diyor hocam da buyurun.
Ya, tamam, tamam. Evet, Galatasaray deplasmanı. Son haftalarda şunu görüyorum. Artık maçların zorluk derecesi bütün takımlar için artıyor. İşte bizim buradaki Fenerbahçe maçı Fenerbahçe adına kolay mı geçti? Hayır. İşte Galatasaray Antalyaspor maçı kolay mı geçti? Hayır. Kupada görüyoruz. Çünkü sezonun yükü bütün takımların üzerinde. Biz de yarın itibariyle bu maça hazırlanmaya başlayacağız. Bugün dediğim gibi üzerimizdeki bir kasvetli havayı diyeyim attık. Bunu bir şekilde devam ettirmek istiyoruz. Daha bunu bir çıkış sayamayız. Bunu bir çıkışa çevirmek istiyoruz bir periyot yakalayıp. Galatasaray maçı da bunun bir sonraki adımı en iyi şekilde hazırlanacağız ve mücadele edeceğiz. Tabii ki zor bir maç bizi bekliyor olacak. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.